Kimsenin şüphesi olmasın. O gece Türk milleti sadece bir darbeyi önlemekle kalmamış, aynı zamanda ülkesini bir darbeden kurtarmıştır. İşgalden kurtarmıştır. Biz de milletimizden aldığımız güçle darbecilerin karşısında dimdik durduk ve böylece oyunu bozduk. Hani şair diyor ya. Hani şair diyor ya. Sağ olun. Allah razı olsun. Hani şair diyor ya, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Mesele bu. Eğer kardeşlerim, şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer lider taşın arkasına saklanmazsa o millet dağın arkasına saklanmaz. Ama lider taşın arkasına saklanırsa millet de dağın arkasına saklanır. Allah razı olsun. Sizler
Cumhurbaşkanımız Amerikan Başkanı gibi Irak Savaşı'nda havada saklanmadı. Bizim içimizde.
Gerçekten de biz o gece milletimizle yürüdük. Sizinle yürüdük. Şayet o gece İstanbul'da milletimiz havalimanını ve bulunduğumuz devlet konuk evini çepeçevre kuşatmamış olsaydı, FETÖ'nün gözü dönmüş katillerinin uçakları, helikopterleri, tankları bize de ölüm kustururdu.